Covid on dokuz şu anda dünyada pandemi olarak yaşadığımız hastalığın kısaltılmış adıdır. Koronavirüsü ile meydana geldiği için koronanın ilk iki harfini, virüsün iki harfini ve İngilizce'de disease yani hastalık e, kelimesinin bir harfini alarak COVID e, kelimesi üretilmiştir. Ve sonuna da iki bin on dokuz yılında başlamış bir salgın olduğu için on dokuz adı verilmiştir. Covid on dokuz hastalığın adıdır, virüsün adı değildir. Virüs koronavirüsüdür ve SARS iki e, dediğimiz e, virüs olarak tanımlanmaktadır. Ağır solunum yetmezliği ile başladığı için e, bir solunum yetmezliği yani e, ani ağır solunum yetmezliği e, kelimelerinden çıkarılmış bir kısaltmayla virüs tanımlanmıştır. Koronavirüsler dünyada yaygın olarak bulunan virüsler olmasına rağmen iki bin on dokuz yılında başlamış olan bu salgındaki virüs bir hayvandan atlamış olan ve aslında hayvanların koronavirüsünün insanlara geçerek insandan insana bulaşır hale gelmesiyle ortaya çıkmış bir hastalıktır. Daha önce e, görülmemiş bir hastalıktır. iki bin on dokuz sonbaharı öncesi bilinen bir hastalık değildir. İnsanların bağışıklık sistemleri bu nedenle bu virüsü tanımamaktadır.